Büyüsün ninni. Çamaşırı yıkasın ninni. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çamaşır yıkayacağız. Bildiğimiz çamaşır yıkayacağız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz çamaşırhanede bildiğin çamaşır yıkayacağız. Şuradan bu plot alıyorsunuz. Sonra sonra oturuyorsunuz, yan gelip yatıyorsunuz. Tabii ki de hayır arkadaşlar. Sonra makine alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi şurada gördüğünüz bildiğin fabrikaya benzeyen çamaşırlar var. Üzerlerine tıkladığınızda e, basketinizle, yani sepetinizle topluyorsunuz üstüne tıklayarak. Basket dolunca da gidiyorsunuz çamaşır makinenize.
Ne?
Efendim Fatih?
Bana bir şeyler oluyor.
E, hiçbir şey olmuyor. Al, aldım seni, atacağım. Ya alamadım.
Kalkanda olduğun için alamazsın ama.
Hayır, alakası yok. Bir dakika, ben niye alamıyorum?
Ya gel. Burada alırsın.
Oradan niye alacağım?
Al, alabiliyorsun.
Kendi yerimizde alınıyor sadece. Ya beni alacak şimdi arkadaşlar ya.
Alamıyorum zaten bu.
Evet, bunlar daha şey yok.
Yani, yani bir sohbet edelim şurada ya.
Hayır, sonra sohbet, sohbet et.
Hayır, tamam.
Ba Fatih, işten kovulacağım yoksa. Neyse arkadaşlar, e, çamaşır dolunca da, yani yıkanınca da done yazıyor zaten, görüyorsunuz. Üzerine tıklıyorsunuz makinenin ve sonra temiz, çama temiz çamaşırlar elinize geliyor. Sepetinize koyuyorsunuz. Sonra şurada gördüğünüz clean clothes gibi bir şey. İşte e, temiz çamaşırlara koyunuz. Help me mi? Begüm help me diyor.
Ya.
Begüm ne oluyor?
Help me.
Oha Begüm, o nasıl bir şey? O kadar çamaşır taşınır mı?
Ya ben daha bitireyim.
Yeni çamaşırlarımız geldi arkadaşlar. Ben gidiyorum. Yeni sepet alacağım. Yoksa böyle olmuyor. Şurada gördüğünüz Archie'den bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Geldiğinizde Archie size çamaşır makinesi sunuyor. Bu oyunun ilk verdiği makine ama ben size söyleyeyim, bu makineden bence temiz çamaşır çıkmaz. Şuradan ben yeni çamaşır makinesi almıştım. Şuradan da sepetlerden sepet alabiliyorsunuz. Ben şu sep... Bir dakika, abartma, bu kadar pahalı sepet mi olur? Bunu alacağım.
Ben bir bakacağım sepetlerime.
Aldım arkadaşlar.
Benim, ben yirmi binliği alıyorum. yirmi binlik.
Abartma. Oha, bunlar zengin arkadaşlar.
Aldım. yirmi binlik şeyi aldım ya.
Geri gidiyorum la Laundromat'tan.
Yani boğulacağım ama.
Of, okuyamıyorum. Şimdi şuraya geldik. Şunları toplayayım ben.
Ya.
Ana artık ikili alabiliyorum.
Yardım edin. Yardım.
Neden yardım?
Boğuluyorum.
Tam yardım ediyorum seni havaya fırlatarak.
Ah.
Git bakayım.
Ah. İnşallah fırlatamıyorsun.
Dondu.
Hadi gel.
Tamam geliyorum. Begüm beni çağırıyor.
Aynen gizli yerlere, gizli yerler var.
Geldim. Bu ne? Hı, buraya geldim tamam.
İki tane gizli yeri bulduk. Birini
Tamam burası neresi? Begüm bir şey bulmuş. Acaba neymiş?
ben de buldum. Ee, ben de buldum.
Bakıyorum. Ana!
Bak, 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 bak şurada.
Ana! Ana! Archie Harvard.
Bak dondurmacı.
Aa, bu dondurmacı oyunundaki şey değil mi?
Evet.
Şuradakileri bilmiyorum.
Archie'nin Hard Hogwarts mı bu be?
Ama şuradaki dondurmacıdaki. Hogwarts Hard var.
Hardwars.
<laughs> Hogwarts gibi.
Hardware.
Hard var o. O ne lan? Bu ne? Bundan bir şey yapabiliyor muyuz? Şurada kemik var. Sepetin içine ne diye kemik koyuyorsunuz? Bir dakika lan şuradan S düşmüş.
Aa, Begüm'ü öldürdü.
Bu ne ya abi? Bir dakika lan Begüm'ü öldürdü. Sen ne cüretle Begüm'ü öldürürsün? Kesin reset çekmiştir ama.
<laughs>
Buranın içine girilmiyor mu ya?
Gel. Gel üstünden.
Neden diyor?
Bak eğer hızlanarak gidersen şeye gidebilirsin ama ikinci gıcık yere gideceğim seni.
Aa, bu ne? Robot simgesi bu.
Ben keşfettim.
Evet biliyorum orayı Fatih.
Çok taze ellerimle keşfettim ama.
Arkadaşlar.
Keşfetmez olsaydım.
Fatih'in keşfettiği başka bir yer.
Aa, aa traktör.
Ana! Traktör yaptım. Arkadaşlar Roblox traktör falan yapabiliyorsunuz. Spam the Big Bell falan.
Hı?
Traktör. O...
Şimdi bir sürü şey getirecekler.
Aynen bir sürü çamaşır getirecekler.
Hemen şunları koy koy.
Şunları, şunları koyayım. Bir dakika bunlar temiz çamaşırlarmış. Kaç saattir temiz çamaşırla geziyorum.
Ya ya tam alacaktım ama ben bana hiçbir işe yaramadı.
Clank design. İyi arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Şuradaki gördüğünüz üstüne koydum ama bir tane parlak çamaşır var, gördü, göremiyoruz ama parlak çamaşırlar ise size daha çok para kazandırıyor. Şunları boşaltayım. Arkadaşlar ben size şeyi gösterecektim. Bir dakika. <laughs> Ya hatırladıkça gülüyorum ya. Şu gördüğünüz Archie'nin
Bekle ben keşfettim ben.
Tamam.
E, bir dakika, şuradan keşfet aldığımız e, altın ya da elmas ya da gümüş gibi şeyler, çamaşırları görebiliyoruz.
Geliyor. Ben hepsini aldım.
Şimdi şuradansa Archie'nin,
Neyse. Keşfettiğim şeye bakın ya. Böyle şey keşfettiğim.
arkadaşlar Archie'nin arkasını görmek istemezsiniz. Çünkü bu var. <laughs> Ya gülmekten gördükçe gülesim geliyor ya. Karnım çatladı gülmekten.
Bir dakika ne?
Bu kim lan? Bu kim? Ne diye bunu koymuşlar?
Bir dakika ne? Bir dakika. Isırıyor beni. Isırıyor. Aa, ısırdı beni.
Fatih reset çektiğini gördüm.
Aa, ısırdı beni.
Reset çektiğini gördüm.
Yok, ısırdı beni ya.
Ya çok komik ya. Neyse arkadaşlar, ben yeni bir makine alacağım. Bu kaç lira? yirmi beş ucuzmuş. elli, doksan, doksanı alamam ama ellili alırım. Ay eksi bastım ya.
Abi.
Bir şey daha kullandılar.
Abi gel. Oyunun en saçma şeyini gösterelim.
Vay dedim. Eks- Bir şey kullandılar ama.
Hayır, o gay.
Arkadaşlar şurada da bir tane inşaat var. Ne olduğunu anlamadım ama.
Abi.
İnşaat yapıyorlar bir. Bakayım planı planlarını izleyeceğim. Bakalım ne yapıyorlarmış.
Ne?
Bakayım abicim, bakayım bir bir el atayım. Ay istemiyorlar bunlar benim yardımımı.
Bir dakika, bir saniye.
Ben gidiyorum çamaşır yıkamaya. Bayağıdır çamaşır yıkamadım.
Dünyanın ikinci gel.
Bir yıl oldu çamaşır yıkamayalı.
Dünyanın ikinci en saçma şeyini gösteriyorum. Gel.
Ay daha mı saçma şey var?
Hayır, evet.
Bu nasıl bir oyun?
Gel.
Geldim.
Bak şöyleyken E, bak E'ye basıyorsunuz. Böyle bekle ama bir dakika, bir dakika gösterelim.
Ne biliyorum. Gösterdim ya bunu.
Bir dakika, ben E'ye basıyorum, alamıyorum. Ha tamam. Bak böyle alıyor. Bir daha E'ye bastığınızda atıyorsunuz şöyle.
Ya atma beni ne olursun atma. Ay ba bacaklarıma bakın arkadaşlar, makarnaya döndüm.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar şu kenarda görüyorsunuzdur Spawn the Big Well falan yazıyor. Uçak işareti, çark işareti, elmas işareti falan var. İşte orada da onlar da Robux'lu şeyler. Bir şeyler geliyor işte, iyi şeyler. Begüm. Begüm neredesin? Kalkamıyorum. Neden kalkamıyorsun? O zaman ben kaldırırım seni.
Ben de.
Aa kalktın. Arkadaşlar kendi yerinizdeyken adamları atabiliyorsunuz.
Aynen, dünyanın en saçma şey.
Robux'lu adam gel buraya, seni atacağım. Geri geri kaçıyor ya. Neyse ben şunu toplayayım diyecektim de daha dörtte dört olmamış.
Yani artık ben boğulacağım ama.
Çamaşır toplayayım bari. Çamaşırı toplar iken helal oy.
Sen yine mi kal- Ya madem kalkamıyorsun o zaman oturma.
Niye bekle. Oraya gidip buna bas.
Ben biliyorum.
Çıkayım.
Arkadaşlar edit'e bastığınızdaysa edit'e basınca aldığınız makineyi koyabiliyorsunuz. Place basınca. Begüm seni atardım ben, resetlemene gerek yoktu.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Neden boğuluyorsun? Ya o kadar büyük şey almasaydın. Tam atacağım yerinde durarsan. Alamıyorum ki seni. Elinde şey olduğu için alamıyorum.
Hayır. Şimdi bir de geleyim.
Çok ağırsın, seni taşıyamıyorum. Fatih sallanma yanımda.
Taşır taşır.
Ee, bir dakika ben ne yapacaktım ya? Ne yapacağımı unuttum. Ne yapacağımı unuttum. En gıcık şey, hayattaki en gıcık şey ne yapacağını unutmaktır. Bence. Ne yap ne yapacaktım ya? Hatırlamam lazım benim. Bir dakika, belki dışarı çıkınca hatırlarım. Aa, çamaşırcılar gel vatandaş gel çamaşırcıya gel. Altın çamaşırları da hemen çağız kapıyorsunuz ha.
İşte Robux olduğu için bir kapı.
Bir tane bile alamıyorum. Robux olmasıyla kapmanın ne alakası var Fatih?
Daha var.
Daha hızlı olmasıyla alakası yok.
Adam Robux olduğu için daha.
Şimdi ya ne yapacaktım ben gerçekten unuttum ya. Begüm'ün bin T L'si olmuş.
Oo, hayırlı olsun.
Ne yazıyor burada? Like our game for more like like our game for more updates. Hiçbir şey anlamadım.
Bu, bu.
Osur Ay. Begüm Osuruk simülatöründeki kulübe katılmış. Osuruk bildiğimiz osuruk, onun videosunu da koyacağım.
Niye ben şeye getireceğim ama artık. Uçağı.
Ağaca tırmanalım.
Uçağı getiriyorum niye? Uçağı.
Uçağı mı getiriyorsun nasıl? Aa bir dakika, ağacı tırmandım biraz önce. Aa bir dakika, burada neden dümen var? Geliyorum. Bombalama. Neyse arkadaşlar, o zaman gelelim videomuzun sonuna.
Gıcık yüzle videoyu bitirelim Nil. Gıcık yüzle.
Aynen, gıcık yüz. Gıcık yüzün oraya gelin. Gıcık yüzün oraya gelin. Hilal boğulma. Bir dakika geliyorum, tamam. Begüm çağırdı. Geliyorum Begüm. Bir dakika şunları alayım.
Bakayım Begüm ne, neyin güzel. Bakayım. Kesin bize atacak ha.
Ya o ne değil, o çok ucuz.
Oo, çok güzel bir makine yine.
O çok... Aa, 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 aa.
Aa, ne güzel temiz temiz çamaşırlar, bir koklayayım bakayım. Oh, çok güzel.
Ne?
Ama cidden bir koku var. Ger- gerçekten şu anda bir koku alıyorum. Cidden, cidden bir şey kokuyor burada.
Ne?
Ulan saçım kokuyormuş ya. Biraz önce banyo yaptım.
Ne?
Saçım kokuyormuş.
Gel gel.
Çamaşır kokuyor sandım.
En, en güzel şey gerçekten.
En güzel şey mi?
Bir dakika, şurada şey tuşlar var. Bir gel yanıma.
Geliyorum.
Sadece benimkisinde o tuşlar var.
Ya tuşlar, boş ver tuşları.
Hayır hayır bir gel ne tuş var.
Boş ver tuşları.
Yok yok yok.
Tuşlar kötüdür. Sakın basma butonunu Necati sakin basma diye okumuştu. Bir sürü basmıştı. Sonra da solucan çıkmıştı bir bölümde bir kere.
Evet.
Bakalım nasıl makineler var. En pahalısı hangisi diye bakacağım. Oo, büyüyor bunlar giderek. Büyü. Bu kadar büyük çamaşır makinesi mi olur? X X large yazıyor. Daha büyüğü de yoktur herhalde. Bir dakika lan, o neydi? Oo, ha.
Ne oldu? Bak ne bir de buna diyor Rebirth'e bas bir.
Bu ne? Apart A- apartman boyunda şey bu valla.
Ne bir de onun içinde Rebirth istiyor.
Apartman boyunda çamaşır makinesi.
Rebirth işaretine bas. Onun içinde üç seksen beş çiziliyor.
Bu ne lan? Apartman boyunda çamaşır makinesi şu an bu. Neyse o zaman gelelim videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hı hı.
Görüşürüz. Gerçi sallayamadım sepeti tutmaktan ama.